Çin hükümeti tarafından onaylanmayan Hebei eyaletindeki Katolik Kilisesi'nin yıkılmasına karar verildi.
Çin hükümeti tarafından onaylanmayan Hebei eyaletindeki bir Katolik kilisesi yıkıldı. 27 Haziran'da Shijiazhuang kentindeki yetkililer, Episkopos Dong Balu'nun hastaneye kaldırıldığı sırada yeraltı Loyalty Kilisesi'ne hasar verdi. Uluslararası Hristiyan Kurumu yerel yetkililerin onu ziyaret etmesinin ve resmi kiliseye katılmayı düşünmediğini öğrenmesinin ardından kilisenin yıkımla karşı karşıya olduğunu bildirmişti. Episkoposluğundaki tüm rahiplerin devlet tarafından onaylanan Katolik Kilisesi'ne katılmaları istendi. Episkopos Balu, Zhengding Episkoposluğundaki rahiplerin çoğu anlaşmayı imzaladı. Kabul etmeyen tek ben kaldım. 100'den fazla rahip arasında kalan benim. Kesinlikle bunu kabul etmeyeceklerdir dedi. Cemaati episkoposun başına geleceklerden dolayı endişeliydi. Bundan dolayı kilisenin yıkımı gerçekleşmeden önce uzaklaşmasını sağladılar. Yıkım onun yokluğunda gerçekleşti ve cemaati direnmedi. Kilisenin şu anki durumunun arkasındaki nedenin 2018'de imzalanan Çin-Vatikan Anlaşması ile ilgili olduğunu düşünen episkopos, Çin-Vatikan Anlaşması yeraltı kilisesini değil, resmi kiliseyi destekliyor dedi. Holy See 2018 sonbaharında episkoposların atanması konusunda Çin'le geçici bir anlaşma imzaladı. Anlaşma, Çin hükümetinin kendi episkoposlarını papalık yetkisi olmaksızın atamasına izin veriyor.